Merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Bugün eşimle beraber dışarıda yemek yemeye gideceğiz. Eğer çekebilirsem size de bazı kesitlerden çekeceğim. Ama biraz heyecanlıyım. Çünkü ilk defa çekim yapacağım. Tam olarak <laughs> nasıl olacak, nasıl yapacağım çok fazla bilgiye sahip değilim. Eğer ki yapmış olduğum çekimde kusurlarım, hatalarım varsa lütfen onları görmezden gelin. Bu işe daha açıkçası yeni başladığım için çok da heyecanlıyım. Başlayalım bakalım. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki dün akşam eşimle beraber yemeğe gitmiştik. Yemeğimizi yedik. Daha sonrasında arkadaşlarımız bizi çaya davet etmişti. Oraya gittik. Sohbet, muhabbet, çay eşliğinde güzel zaman geçirdik. Bugün de tatlı yapmaya karar verdim. Revani tatlısı yapacağım. Çok fazla tatlı yapan birisi değilim. Ama deneyeceğim. Bakalım siz de benimle beraber bana eşlik edersiniz. Evet arkadaşlar, tatlımı yapmaya başlarken öncelikle şerbetini hazırlıyorum. Şerbeti için ise üç su bardağı kadar toz şeker, üç buçuk su bardağı kadar ise içme suyu ekliyorum. Benim yalnız bardak ölçüm iki yüz milimlik bir su bardağının ölçüsünden biraz daha küçük. Eğer siz de buna dikkat ederseniz aynı ölçüyü tutturabilirsiniz. Evet. Şekerimi ekliyorum. Dediğim miktarda suyumu da ekledim. Ocağımın altını açıp orta ateşte karıştırarak şekerin erimesini bekliyorum. Şeker tamamen eridikten sonra kaynama faslına gelince ortalama bir beş on dakika kadar kaynatıyorum. Bu benim için yeterli olacaktır. Kapağını da şöyle hafif yarım kapatıyorum. Evet, şimdi tatlımın hamurunu yapacağım. Kekimi hazırlamaya başladım. Kekim için ise öncelikle üç adet yumurta, yine bir su bardağı kadar toz şeker. Bunları çırpıyorum. Güzelce köpük köpük oluncaya kadar çırpıyorum.
Arkadaşlar renginin beyazlaşması gerekiyor. Görmüş olduğunuz gibi renginin ilk daha o koyu sarı hali gitti. Birazcık daha böyle açık sarıya döndü. Bu benim için yeterli bir kıvam. Şimdi sütümüzü ve sıvı yağımı ekliyorum. Şimdi unumu ekleyeceğim. Ardından irmiği ekliyorum. Hamur kabartma tozunu ve şekerli vanilini de ekliyorum. Bütün toz malzemeleri aynı anda hepsini ekliyorum. Şimdi tekrar çırpıcımı çalıştırıp çırp bunları birbirine karıştırıyorum. Görmüş olduğunuz gibi kek hamurum hazır. Etrafı hemen hızlıca toparlayıp kekimi fırına vereceğim. Yalnız fırınımı önceden ısıtmıştım. yüz seksen dereceye aldım. Isınmış fırına hamurumu vereceğim. Bu arada şerbetim hazır. Hemen şerbetimi de karıştırıyorum. Şerbetimin soğumasını bekleyeceğim arkadaşlar. Ee, kekim sıcak. Yani çok sıcak da değil aslında ama fırından çıkmış olduğundaki o ilk sıcağı gittikten sonra soğuk şerbetle buluşturacağım. Daha sonra da süslemelerini yapıp afiyetle yiyebiliriz. Evet, fırın tepsime boşaltıyorum. Şöyle dibinde kalanları sıyırıyorum. Şöyle birkaç defa yere vurdurur gibi yaparsanız daha orantılı bir şekilde kabaracaktır kekimiz. Evet, şimdi bunu fırına yolluyorum. Evet, kekim pişti. İlk sıcağı çıktı. Şimdi şerbetini dökeceğim. Şerbetini de döktükten sonra dilimleyeceğim. Evet, şerbetini dökelim. Şerbetinin hepsini çekecek arkadaşlar. Çok fazla gibi gözüktüğüne bakmayın. Hepsini çekecek ama. Sünger gibi zaten aynı.
Evet, hepsini döktüm. Şerbetini çekmesini bekleyeceğim. O sırada ben Hindistan cevizimi hazırlıyorum. Evet arkadaşlar, vlogumun sonuna geldik. Tatlımı yaptım. Dilimledim. Her şeyini hazırladım. Tadına da baktık hatta. Gayet nefis olmuş. Bugünlük bu kadar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Eğer ki videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden çok teşekkür ediyorum.